Tamam hastane kreşi iyi, hoş, güzel de anne yani yürümez ki böyle.
Allah Allah, niye yürümesin kızım?
Ne demek niye yürümesin? Sabah akşam çocuğu taşı et, yazık günah ya.
Eyvallah kızım, sanki sırtında taşıyor anam bizi değil mi?
Anne.
Yani süt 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 süt.
E daha iyi ya kızım. Her an çocuk gözünün önünde olur. Fena mı?
Ya anne Allah Allah, iyi ol olur. Hastanede zaten gidiyorum sabahtan akşama koştur et. Ondan sonra eve gidiyorum bir dünya iş. Kolum kaldıracak halim kalmıyor ya.
Kızım.
Kösünüp kalıyorum akşam ondan sonra.
Eyvallah, eyvallah kızım. Anan sayende pert oldu. Akşam dokuz buçuk bilemedin on dedin mi küt yatak. Babana hiçbir şey kalmıyor. Hadi iç sütünü iç.
Ne diyorsun sen orada vır vır ya?
Ya ne diyeyim? Anam bizim yüzümüzden heder oldu diyorum. Gençliğini heder etti diyorum. Önüne bak Sinem, bir yere gideceksin diyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Sinem. Sinem orada mısın?
Buradayım anne, buradayım. Nerede olacağım başka? Nereye gideceğim yani? Ali'ye laf yetiştiriyorum, söyle.
Ay o da mı orada? Vallahi ürperdim ha.
Bir mukavele canım anneciğim.
Ali'den umudu kestim ben anneciğim. Sen ne olur Allah aşkına şu ajansı ara. Birini bulsunlar göndersinler artık. Deli çıkacağım.
Öf, tamam tamam. Aslına bakarsan ben ajansla konuştum zaten. Bugün bakıcı adaylarını gönderecekler. Bak gözün arkada kalmasın. Ben hepsiyle tek tek mülakat yapacağım. En uygunu, en iyisi neyse onu seçeceğim, tamam mı?
Hayır yapamayacaksın söyle. Anam iki dakikada helal süt emmiş bir aşiret kızı bulur yani.
Ne diyor o kazulet oradan vır vır? Ha? Ne diyor?
<laughs> Yapamayacaksa bıraksın benim annem yapar diyor.
Yapar onun annesi. Bana bak, açtırmasın ağzımı, söyletmesin kötüyü. O ne biliyor da ne yapacakmış ki?
En kötü ihtimalle Deli Huriye bakar, ne var?
Ay deli Huriye kadar taş düşsün başına. Ay bir konuşturmadı beni.
Kızım bu şoför çok sinirli, biz bunu değiştirelim. Zaten akşamları da bir işe yaramıyor. Hadi kızım bakalım. Nasıl ananın sütü güzel mi? Ben istesem bana da verir mi acaba?
Ya ne diyorsun? Çocuğun yanında denir mi öyle şeyler? Allah Allah. Deli Huriye dedi ya.
Hadi hadi süt iç biraz. Yoksa Mehmetcan'dan daha ufak kalacaksın.
Ay ay. Ne aşiretmiş ya. Kurtulamadık gitti şunlardan.
Bakıyorum.
Bak bakayım.
Oo.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Buyurun, hoş geldiniz.
Oo. Oo. <laughs> Ben gidip üstümü değiştireyim.
Burhan Beyciğim sakin olun efendim. Resepsiyon falan vermiyoruz yani. Alt tarafı bakıcı kadın seçiyoruz değil mi efendim?
Allah Allah. Ben de gidip frak smoking giyeceğim demedim ya. Şöyle üstüme uygun basit şık bir kıyafet giyeyim dedim. İşte o kadar.
Ee, daha ilk günden korkutmasak diyorum Burhan Beyciğim.
Neyse Adnancığım, neyse uzatma. Başlayalım mı?
Kaç dil biliyorsunuz?
Rusça biliyorum, İngilizce biliyorum, Azerce biliyorum, Türkçe de biliyorum.
<laughs> Diğer dilleri de eğer Türkçe gibi konuşuyorsanız vay halimize yani, maazallah. <laughs> Çocuğa verilecek sütün sıcaklığı kaç derece olmalı biliyor musunuz?
Otuz beş otuz yedi derece iyidir.
Peki cam biberonda mı böyle olmalı yoksa plastik biberonda mı böyle olmalı bu söylediğiniz? Yaz ve kış fark etmiyor mu? Diyelim ki o da çok sıcak ya da nemli ya da klimalar bozulmuş. Bu durumda ne olmalı mesela? Hı? Anlaşıldı, anlaşıldı.
Ee, affedersiniz. Vücut ölçüleriniz kaç acaba?
Kızım sen bütün hastaneyi birbirine mi kattın bugün? Ha?
Aferin benim kardeşime, helal olsun.
Bak şimdi.
Performansın biraz zayıftı ama ben sana öğreteceğim. İlk seferde böyle olur, üzülme. Bu daha başlangıç. Yaramazlığa devam. Bu daha başlangıç. Yaramazlığa devam. Bu daha başlangıç. Yaramazlığa devam.
Ah.
Gel.
Ya şikayete geldiler kesin.
Ah, kafaya
Sakin olun biraz ya.
Merhaba, merhaba Sinemciğim.
Anne.
Ninacığım gel canım gel. Ece'nin bakıcısı. Kendisi Estonyalı. Üç dil biliyor. Aslında heykeltıraş ama çocuk bakımı konusunda da sertifikalı. Bak Ninacığım, bu da benim güzel kızım Sinem, Ece'nin annesi.
Benim de.
Aa evet, Mehmet canımızın da. <laughs>
Anne.
Ay canım.
Buyurun siz şey içeri. Sen benimle biraz mutfağa gelsene. Anne sen Ali'ye manita mı arıyorsun? Başkasını bulamadın mı?
Hoppala, ne demek başkasını bulamadın mı? En iyisini seçmek için sabahtan beri canım çıktı benim. Göbeğim çatladı biliyor musun?
Seçmece karpuz mu bu anne? Ha? Damatlık oğlumuza kız mı seçiyoruz? Ne yapıyorsun sen ya? Hayret bir şey.
Aa, yahu üç dil biliyor kız. Çocuk konusunda da iki tane sertifikası var. Ecnebi, üstelik biliyor musun heykeltıraş.
Ay çok memnun oldum. Kızın kendisi heykel gibi ya. Ne yapıyorsun sen anne?
Allah Allah, bazen seni hiç anlamıyorum. Sinem, vallahi aşk olsun yani.
Kim? Bana mı aşk olsun? Ya anne bir git Allah'ını seversen. Ya anlatamıyorum ben sana. Bu evde bir buçuk erkek var. Ben bu kadını bu evde nasıl salındırayım böyle ya? Bir de yatılı alıyorum üstelik ya. İnsaf anne, insaf.
Sinem, bu kız var ya, ajansın gönderdiği profesyonel bakıcılardan. Üç dil biliyor diyorum.
Ay taktı üç diye.
Ama yani iş senin kocanda biliyor musun? Eğer o doğru düzgün durursa hiçbir şey olmaz. Ama bak anne ben kocama güvenemiyorum falan diyorsan onu ben hiç anlamam. Ben o işlerden hiç anlamam vallahi hiç.
Döndü dolaştı Ali'ye geldi yani.
Kadına bak ya, ilah gibi. Şimdi siz benim kardeşime mi bakacaksınız?
Evet.
Bana da bakabilirsiniz istediğiniz zaman.
Ajan.
Tamam baba.
Ninacığım, yeni işin hayırlı olsun. Bak sakın yüzümü kara çıkarma. Torunuma iyi bak, tamam mı?
Teşekkür.
Hadi göreyim seni. Aha, anneanneyi bu evde seven yok galiba ha?
Olur mu anneanneciğim? Senin gibi anneanne bulmak ne kadar zor, sen biliyor musun?
Oo, bir tanem benim. Hadi bye.
Babamı öp benim için.
Geldiğinde kendin öpersin. Hadi bye.
Hop. Hadi gel sana evi göstereyim hadi. Aa, alo de. Hadi bak gezmeye gidiyoruz hatta. Hadi gel.
Nurcuğum, e, diyorlar ki bu Slav kadınları ev işinde de çok maharetlilermiş. Hı? Biz de alsak mı acaba bir tane diyorum. Ne dersin aşkım?
Öyle miymiş? Ben şimdi anlamadım yani sen hayatımın geri kalan kısmını başka bir evde geçirmek istiyorum Nur mu demek istiyorsun? Allah Allah ya. Lafa bak.
Hoppa. Burası odam biraz küçük ama idare edeceksin artık.
İdare eder.
İyi. Beğendiğine sevindim annem. Beğendiğine sevindim. Ee, konuşmadığımız başka bir şey kalmadı herhalde değil mi?
Ben Ece'ye bakacağım.
Hah, aynen. Zaten başka yok bundan başka.
Bir tek bu, başka da var.
Yok yani başka da var da yok. Onu sen boş ver. Şimdi e, bize böyle arada sabah kahvaltısı, akşam yemeği hazırlarsan çok makbule geçer. E, Mehmetcan okuldan geldiği zaman böyle ona ufak tefek sandviçler falan aç geliyor çünkü. Ama sakın aman diyeyim çok yedirme. Çünkü akşam ondan sonra hiçbir şey yemiyor.
Evet.
E, şey bir de e, çamaşır ve ütüye de el atarsan arada çok iyi olur, çok sevinirim. E, öyle.
Kolay, evet.
Ha iyi. Hadi ama en önemlisi Ece'ye bakacaksın. O, o en önemlisi Ece, tamam mı?
En önemli Ece.
Ha hadi bakalım. Al bakalım. Alabiliyor musun? Hadi bakalım. Hop annesi hop hop hop. Bravo.
Anne.
Anne.
Reklam ajansı var sizin.
Hmm. Var.
Benim arkadaşlar çok gitti reklam için çekime. Ama ben meraklı değil.
Canım, senin akşam Bülent'lerle maçın yok muydu? Var. Tamam, daha fazla yeme istersen. Sonra sahada şişip kalma. Kalk istersen sen sofrada.
Şiştim zaten canım. Ajan, buralar sana emanet.
Merak etme baba, gözün arkada kalmasın.
Alo Sinem Hanım.
Nina, yolunda mı her şey?
Hepsi okey Sinem Hanım.
Hepsi okey derken Ece'yi soruyorum. Ece nasıl, iyi mi?
Ece okey Sinem Hanım.
İyi tamam, bir şey olursa beni ararsın, tamam mı?
Okey Sinem Hanım.
Okey o zaman. Aa. Kapadı, suratıma kapadı telefonu.
İyi işte her şey okeymiş, daha ne desin kız?
Ay ne münasebet canım, Allah Allah. İnsan bir hoşça kalın der, görüşürüz Sinem Hanım der, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sorar. Estonya'da böyle mi kapatıyorlar telefonu ya? Allah Allah.
Hadi dökül dökül.
Ya bırak, ne döküleceğim ya.
De ki dadımı aldım, manken mi aldım, kız çok güzel, kıskançlıktan ölüyorum, çatacak yer arıyorum.
Sana çatayım istiyorsun yani. Ya bir git saçmalama Allah aşkına, ne kıskanması.
Sinem, Nur teyze sence doğru ajansla mı çalıştı?
Hah. Doğru ajans derken?
Yani ne bileyim, yanlışlıkla manken ajansını falan aramış olmasın?
Ha sen bayağı kaşınıyorsun. Kızım yeminli misin sen benim üstüme gelmeye? Allah Allah. İyi tamam. Anneme de söyledim zaten. Evde bir buçuk erkek var diyorum. Böyle heykel gibi kadın getirilir mi eve? Hem de yatılı yani. Ayıp denen bir şey var. Haksız mıyım ya? Akıl var, şey var. Ne o?
E artık yuh Sinem ya.
Ha sen bayağı fesatsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.